Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Murad, bu benim ilk videom. Kamera karşısında konuşmaktan biraz çekiniyorum ama umarım bu videoyu YouTube'da yayınlayacak güveni kazanırım. Bu videoyu hala YouTube'da izliyorsanız yorumlarda desteğinizi bekliyorum ve umarım bu videoyu beğenirsiniz. Size biraz kendimden bahsedeyim. Bir finans fakültesinde finans eğitimi aldım. Çocukluğumdan beri matematik ve sayılardan çok etkilenmiştim. Okuldaki tüm derslerde tahtaya çıkıp bir soruyu çözmek isteyen ilk kişi bendim. Ancak üniversiteye gittiğimde ve ailem öğrenci kredisi aldığında yeteneklerimi okul sorunlarını çözmek için değil, gerçek hayattaki sorunları çözmek ve aileme yardım etmek için kullanmam gerektiğini hemen fark ettim. 3 yıldır ikili opsiyon ticareti yapıyorum. 1 yıldır da forex ticareti yapıyorum. YouTube'da bir tür saçma ticaret sergileyen ancak aslında hiçbir şey açıklamayan ancak size bir kurs satın almaya veya kapalı gruplarına katılmaya davet eden çok sayıda sahte İngilizce tüccarın olduğunu görüyorum. Sana hiçbir şey satmayacağım. Ticaretten yeterince para kazanıyorum. Deneyimlerimi insanlarla ücretsiz olarak paylaşmak için bir YouTube kanalı oluşturdum. O halde arkadaşlar ilk videoma destek olmak için kanala abone olun ve beğenin. Peki arkadaşlar, bugün teknik analize dayalı bir strateji kullanarak işlem yapacağız. Temel olarak destek ve direnç seviyelerinin yanı sıra yükseliş ve düşüş trendleri ile piyasadaki değer durum ve modeller üzerinde çalışacağız. Piyasadaki iş durumlarını arayacağız ve onlardan para kazanmaya çalışacağız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Belki bu ticaret yöntemini beğenirsiniz ve kendi ticaretinizde kullanmak istersiniz. Size bildiğim ve anladığım en iyi şekilde çalışabileceğim durumları göstereceğim. Şu anda zaten ilk giriş noktasına giriyorum ve şimdi size onu açıklayacağım. Burada iyi ve kendine güvenen kırmızı mumların bulunduğu seviyeye hızlı bir giriş olduğunu görüyoruz ve şu anda fiyat durdu. Böyle bir durumda bir dakikalık yükseliş için işlem açacağım. Seviyenin kendinden emin bir şekilde kırılmasının ardından düzeltici bir hareketin ve ters yönde geri dönüşün meydana geleceğini düşünüyorum. Kural olarak bu tür durumlar tam olarak bu şekilde sonuçlanır. Bu gibi durumlarda bir dakika yeterlidir. Şu anda iyi kendine güvenen yeşil mumların oluşmaya başladığını görüyoruz. O halde arkadaşlar ilk anlaşmamızın sonunu bekleyelim.
Çok iyi arkadaşlar. Destek seviyesini kırdıktan sonra bir düzeltme üzerinde çalıştık. Buradan kar elde ediyoruz. Kötü bir başlangıç değil. Devam edelim ve sonraki piyasa durumuna bakalım. Burada iyi, emin yukarı yönlü bir trendin olduğunu görüyoruz. Direnç seviyesine ulaşmak için hala yer var. Bu durumda yükseliş trendinde yükselmek için 2 dakikalık bir işlem açacağız. Fiyatın mükemmel bir yükseliş potansiyeli olduğundan fiyatın seviyeye doğru ilerlemeye devam etmesi daha muhtemel. Bu seviye içsel olduğu için bu seviyenin kırılması da oldukça muhtemel ve biraz daha yüksek ana direnç seviyesidir. Fiyat yavaş ama emin adımlarla hareket ediyor. 2 dakikanın yeterli olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sonuçları bekleyelim. Harika arkadaşlar. Fiyat yükselmeye devam etti ve iç seviye de kırıldı. Buradan kar elde ediyoruz. Fiyat ana direnç seviyesine doğru ilerlemeye devam ediyor. Sizinle bir sonraki anlaşmayı burada açmayı deneyebiliriz. Şimdi biraz fiyatı izleyeceğim ve devam edeceğiz. Yani arkadaşlar yukarı doğru ani bir hareketin ardından fiyatın geri döndüğünü görüyoruz. Ve burada yükseliş için 3 dakikalık bir işlem açmayı öneriyorum. Yakın gelecekte fiyatın ana direnç seviyesine doğru ilerlemeye devam edeceğini düşünüyorum. Olası pazarlıkları bile hesaba katarak 3 dakikanın yeterli olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim. Arkadaşlar oldukça iyi. Gördüğünüz gibi fiyat aslında işlem bölgesine düştü. Ancak sonrasında yükseliş hareketi devam etti ve kar elde ettik. Bu durumda 3 dakika yeterliydi ve sizinle tam olarak bu hareket üzerinde çalışmayı başardık. Bu durumlar mükemmel bir şekilde sonuçlanıyor. Devam edelim ve sonraki piyasa durumuna bakalım. Burada iyi kendine güvenen yukarı yönlü bir trendin olduğunu görüyoruz. Direnç seviyesine ilk temastan sonra aşağı doğru bir geri dönüş meydana geldi. Geri dönüşün ardından fiyat tersine döndü ve tekrar bizim seviyemize yaklaştı. Burada fiyatın mükemmel bir potansiyeli sahip olması nedeniyle yükseliş için 2 dakika boyunca bir işlem açmanızı öneriyorum. Yükselişte büyük fiyat düşüşleri daha da yükselir. Bu da fiyatın aynı seviyeye doğru ilerlemeye devam etme olasılığını artırır. Ayrıca kırılması da oldukça olasıdır. Olası ticaret dikkat aldığında bile bu durumda 2 dakikanın da yeterli olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim.
Harika arkadaşlar. Fiyat yükselmeye devam etti ve seviye güçlü bir yeşil mumla kırıldı. Burada şık ve kendinden emin bir artı elde ediyoruz. Bu durumlar iyi sonuç veriyor ve fiyatın mükemmel bir artış potansiyeli var. Az önce direnç seviyesinin kırılması üzerinde çalıştık. Sonraki piyasa durumu değerlendirmeye devam edelim. Yani arkadaşlar burada da durum aynı. Güzel ve emin bir yükseliş de vardı. Direnç seviyesine ilk temastan sonra aşağı doğru bir geri dönüş meydana geldi. Ve bir süre sonra fiyat tersine döndü ve tekrar bizim seviyemize geldi. Direnç seviyesine ulaşmak için hala yer var. Ayrıca yükseliş için 2 dakikalık bir işlem açacağız. Fiyatın mükemmel bir büyüme potansiyeli var ve fiyatın bu seviyeye doğru ilerlemeye devam etmesi oldukça muhtemel. Fiyat son zamanlarda oldukça güvenli bir şekilde hareket ediyor. 2 dakikanın da yeterli olacağını düşünüyorum. Bu seviye kırılmazsa bile fiyat en azından seviyeye doğru ilerlemeye devam edecektir. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim. Yani arkadaşlar oldukça iyi. Fiyat işlem bölgesine girdi ancak yukarı yönlü hareket devam ediyor. Bu nedenle bir sonraki anlaşmayı burada açabiliriz. 2 dakikalık bir yükseliş için tekrar sizinle gidelim. İşlem sonrasında bir çıkış yaşandığını ve fiyat emin adımlarla seviyeye doğru ilerlediğini görüyoruz. Bu özel hareket üzerinde çalışmak için zamanımız olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim. Harika arkadaşlar. Geri dönüşün ardından yükseliş hareketi direnç seviyesine kadar devam etti. Burası senin ve benim kar ettiğimiz yer. Bu durumda seviyeye doğru fiyat hareketi üzerinde çalışmayı başardık. Şu ana kadar her şey yolunda. Hadi devam edelim ve sonraki durumuna bakalım. Burada yukarı yönlü bir hareketin olduğunu görüyoruz. Üstte de bir direnç seviyesi var. Şu anda belli düzeyde bir sıkıştırma var. Yakın gelecekte kırılacağını düşünüyorum. Yükseliş için 2 dakika boyunca bir işlem açalım. Olası pazarlıkları bile hesaba katarak 2 dakikanın yeterli olacağını düşünüyorum. Ayrıca seviyenin zaten yanlış bir şekilde kırıldığını da görüyoruz. Burası kırmızı mumun fitilinin seviyenin ötesine geçtiği yerdir. O halde arkadaşlar anlaşmamızın sonunu bekleyelim.
Harika arkadaşlar. Biraz ticaretin ardından yukarı yönlü hareket devam etti. Seviye kırıldı, kar ediyoruz. Fiyatın mükemmel bir artış potansiyeli var. Her şey iyi gidiyor. Devam edelim. Burada dürtüsel kendinden emin bir yukarı doğru hareketin meydana geldiğini görüyoruz. Düşüş için bir dakikalık bir işlem açmanızı öneririm. Bu dürtüsel kendinden emin yukarı hareketin hemen ardından kırmızı bir mum oluşmaya başladı. Yakın gelecekte bu seviyeye bir evme yaklaşmasının yanı sıra bir evme kırılmasından sonra bunu düşünüyorum. Düzeltici bir hareket ve ters yönde bir geri dönüş olacak. Kural olarak bu gibi durumlarda bir dakika yeterlidir. Şu anda iyi, kendine güvenen kırmızı mumların oluşmaya başladığını görebiliyoruz. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim. Harika arkadaşlar, bu desenler harika çalışıyor. Direnç seviyesini kırdıktan sonra bir düzeltme üzerinde çalıştık. Devam edelim ve sonraki piyasa durumuna bakalım. Burada en üstte seviyemiz var. Şu anda yukarı yönlü bir hareketin olduğunu da görüyoruz. Fiyat bizim seviyemize yaklaşıyor. Burada yükseliş için 2 dakika boyunca bir işlem açmayı öneriyorum. Fiyatın seviyeye doğru ilerlemeye devam edeceğini düşünüyorum. Ayrıca kırılması da oldukça olasıdır. Fiyatın da iyi bir potansiyeli olduğundan ana fiyat minimumlarındaki artış da daha yüksek oluyor. Burada 2 dakikanın yeterli olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim. Harika arkadaşlar, fiyat seviyeye doğru ilerlemeye devam etti ve burada sen ve ben kar ediyoruz. Ayrıca şu anda fiyat zaten kırılmaya başlıyor. Biz kendimiz fiyatın seviyeye yaklaşması ve daha fazla kırılma üzerinde çalıştık. Daha fazla piyasa durumu aramaya devam edelim. Burada iyi, kendine güvenen yukarı yönlü bir trend olduğunu görüyoruz. Direnç seviyesine dokunduktan sonra aşağı doğru bir geri dönüş meydana geldi. Geri dönüşün ardından fiyat tersine döndü ve tekrar bizim seviyemize yaklaştı. Bir tür sıkıştırma oluyor. Burada yükseliş için 2 dakikalık bir işlem açacağız. Fiyatın büyüme için mükemmel bir potansiyeli var. Yakın gelecekte fiyatın bu seviyeye kıracağını ve yukarı yönlü hareketini sürdüreceğini düşünüyorum. Olası pazarlıkları da dikkate alarak rezerve ile birlikte 2 dakika. Peki arkadaşlar, sonucu bekleyelim.
Peki arkadaşlar, fiyat yavaş ama emin adımlarla ilerliyor ve bu seviye kırıldı ve sizinle tam olarak bu hareket üzerinde çalışmayı başardık. Her şey harika gidiyor. Devam edelim. Burada en üstte bir direnç seviyemiz var. Şu anda iyi, emin yukarı yönlü bir hareketin olduğunu da görüyoruz. Direnç seviyesine ulaşmak için hala yer var. Yükseliş için 2 dakika boyunca bir işlem açalım. Yakın gelecekte fiyatın olası bir ticaret veya aşağı yönlü geri dönüşü hesaba katarak aynı seviyeye ayrıca yedekli 2 dakika doğru ilerlemeye devam edeceğini düşünüyorum. Ancak şu anda fiyatın seviyeye doğru ilerlemeye devam ettiğini görüyoruz. 2 dakikanın bize yeterli olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim. Çok iyi arkadaşlar, fiyat yükselmeye devam etti ve kar elde ediyoruz. Fiyatın büyüme için mükemmel bir potansiyeli var. Biz kendimiz seviyeye yaklaşmaya çalıştık. Sonraki piyasa durumuna bakmaya devam edelim. Burada bir direnç seviyemiz var. Ayrıca seviyeye ilk dokunuştan sonra aşağıya doğru bir geri dönüş yaşandığını da görüyoruz. Ve geri almanın ardından fiyat tekrar seviyemize yaklaşıyor. Ayrıca önemli fiyat düşüşleri de artıyor. Burada yükseliş için 2 dakikalık bir işlem açacağız. Fiyatın büyüme için mükemmel bir potansiyeli var. Yakın gelecekte fiyatın artmaya devam edeceğini düşünüyorum. Bu seviyenin kırılması da oldukça muhtemel. Tam o anda güzel, kendinden emin bir yeşil mum oluşmaya başlar. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim. Harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat iyi, kendine güvenen dürtüsel bir yeşil mumla yükselmeye devam etti. Bu seviye kırıldı. Ayrıca kırılmanın ardından zayıflama meydana geldi. Fiyat yavaşlamaya başlar. Mumlar küçülür. Bir sonraki anlaşmaya burada açmayı deneyebiliriz. Bu durumda direnç seviyesine kırdıktan sonra sizinle birlikte bir düzeltme üzerinde çalışabileceğimizi düşünüyorum. Kırmızı bir mum yeni oluşmaya başlıyor ve burada kelimenin tam anlamıyla bir dakikalık düşüş eğiliminde bir işlem açacağız. En azından aşağı yönlü bir geri çekilme olacağını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sonucu bekleyelim.
Yani arkadaşlar, bu oldukça tehlikeli bir an ama yeni de aşağı yönlü hareket devam etti ve kar ettik. İşlemimizin kapanış noktasını açılış noktasına göre daha düşüktü. Bu da kar elde ettiğimiz anlamına geliyor. Yeni de aşağı doğru hafif bir geri dönüş oldu ve bir tür düzeltici hareket meydana geldi. Bu arada zaten 5000 dolara yakın mevduatım var. Burada bitirmeyi öneriyorum. Arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve aldığınız bilgiler ticaretinizde size yardımcı olacaktır. Piyasadaki benzer durumları bağımsız olarak aramaya çalışın ve bunlar üzerinde çalışın. Ticaret yapın, mümkün olduğunca eğitim alın, kendi deneyiminizi kazanın. Zamanla her şey kesinlikle sizin için yoluna girmeye başlayacak. Arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benim ilk videom ve yorumlarda bana destek olup sevinirim. Bir sonraki videoda neler anlatıp göstereceğimi söylerseniz siz de sorunlarınızı yazabilirsiniz. Orada trade ile ilgili tüm sorunlarınızı cevaplamaya çalışacağım. Ayrıca kanalıma abone olmayın ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Yakında görüşürüz.